Bir adet yedek namlusu, bir adet Beretta makineli tabanca, bir adet
Mehmetçik PENÇE-KİLİT Operasyonu bölgesinde teröristler tarafından kullanılan mağara, sığınak ve barınaklara tek tek girmeye devam ediyor. Operasyon bölgesinde gerçekleştirilen arama tarama faaliyetlerinde teröristlere ait on beş adet A K kırk yedi piyade tüfeği, bir adet R P G yedi tank savar silahı, bir adet yedi virgül altmış iki milimetre P K M S makinalı tüfek, bir adet makinalı tabanca, bir adet H K otuz üç piyade tüfeği, bir adet Dragunov keskin nişancı tüfeği, bir adet yedi nokta altmış iki milimetre P K M S makinalı tüfek yedek namlusu, çok sayıda bomba atar mühimmatı beş virgül elli altı milimetre ve yedi virgül altmış iki milimetre çapında mühimmat, sabit merkez telsiz, termal kıyafetler, bir adet mesafe ölçer ve çok sayıda yaşam malzemesi ele geçirildi.
bir adet kamera, bir adet R P G yedi tank savar silahı.